Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Yavrum be. Ben acıktım gibi be. Bir şeyler söylesek ya.
Az önce yedik.
Aa, ne, değişik bir şey istiyor cancağız. Ne yapalım? Ne siparişini
Çiğ köfte. Çiğ köfte. Ne dersin?
Olur. Ama acılı olacak.
Tamam.
İçimizi azıcık kavrulalım. Olur mu?
Acaba ne yiyeceğiz? Tamam.
Çiğ köfte yemeyeceğiz mi lan? Ne yiyeceğiz başka zaten?
İnternete girip şimdi sipariş vereyim o zaman sen.
Versene bir sipariş yiyek ya.
Bakalım neler var.
Aramızın nikahı var, ne olacak?
Taco yiyelim.
Tako ne la?
Doritoslu yiyelim o zaman.
Trakyalıyım oğlum ben. Tako ne la?
Doritoslu yiyelim.
Olur.
Tamam. Bakıyorum.
Niye ben yani ekmek arası pat patates de yemişliğim var. Patso. Bayıla bayıla patso yemiş insanım. Doritos çiğ köfte de yerim herhalde.
Tamam. Doritoslu çiğ köfte o zamansa hemen seçtim.
Aynen.
Acı istiyor musun aşkım?
İstiyorum.
Orta acılıyı seçtim.
Niye? Başka yok mu?
Bekle. Sırasını bekle.
He.
Evet. Malzeme seçimi.
Şöyle bakayım.
Göbek marul.
İstiyorum.
Ekledim.
Tamam.
Domates.
İstiyorum.
Ekledim. Mısır.
Ah! Midem öğütmez. Bütün bütün çıkartırım ben onları.
Geçtik. Roka.
Aa, istemem ne var? Ben otçu muyum ben?
Jalapeno. Jalapeno. <laughs> Bunun adı.
Halep, jalapeno biberi.
Jalapeno biber istiyor musun aşkım?
Aşkım acılı yiyeceğim zaten. Jalapeno'yu da yersem sıçalak olurum.
İstiyor mu istemiyor mu?
İstemiyorum lan, ne yapayım onu?
Maydanoz.
Aa.
Nane.
Lan ne?
Salatalık turşusu.
Aa. Ödem yapıyor.
Normal. Normal salata.
Ha?
Normal salata.
Aa, istemem.
Közlenmiş biber.
Aa.
Kırmızı kırmızı. Kırmızı kapya biberi.
Aa.
Mor lahana.
İsterim.
Ne yiyeceğiz lan biz? Ne, ne sipariş ediyoruz? Çiğ köfte bu. Çiğ köfte yerine ne yiyeceğiz? Çok merak ediyorum.
Bir şey gelecek ama ben çok merak ediyorum ne gelecek bakayım.
Sıra geldi sos seçimine.
Söyle bakayım.
Nar ekşisi.
İsterim.
Ben de isterim. Limon.
İsterim.
İsteriz. Burger sosu.
Ne lan?
<laughs> Hayır.
Hayır.
Afrika ateşi sosu.
Olur.
Yo, oh my god.
Üf, Afrika.
Çiğ köfte sosu.
O ne oluyor?
Bilmem. İstiyorsan dene bir görelim.
Hayır be, bırak.
Çok acı sos.
Afrika'yı soktuk zaten, daha götümüze ne sokak?
Ekstra lavaş istiyor musun?
Hayır, istemem.
İçecek seçimi.
Kola. Aydasın götümüze götümüze.
Coca-Cola.
Bir şey varsa Pepsi Max de olabilir.
Fanta, Sprite. Coca-Cola var. Şekersizi var. Normali var.
Şekersiz istiyorum.
Şekersiz.
Hı hı.
otuz üç şey var.
Tamam. otuz üçlük normal şu bizim kutu kola oluyor.
İster misin? Ondan iki tane mi alacağız?
Yok lan, bir tane yeter. Ben kendim istiyorum.
Bir tane ikimiz.
Ha. Hayır hayır, iki tane olacak tabii.
Ekstra promosyon.
İstirap promosyon.
Algide Maraş.
Yok be istemiyorum. Yeter bugün iki, iki kap dondurma yedik hey.
Dondurma. Tamam.
Olacağız pandalar kadar.
Okey. Siparişi sepete ekliyorum.
Ekle bakayım. Kaç kuruşmuş bir de gece gece kaç para soktun bize?
Sen sor, sen canın istedi.
Tamam işte kaç para soktun bize diyorum ben hızlı konuşunca para anlaşılmıyor.
Hmm.
Hı.
Hemen söylüyorum.
İttir bakayım.
otuz bir lira.
<laughs> Ciddi misin lan?
Evet.
Harbi mi?
Barbie.
<laughs> Normaldir. Ha, abdesti de geçeyim. Nereden buluyor böyle rakamlar beni? Anlamadım. Pardon şimdi sayısal çıkacak aman sayılar. Sayısal sayılar da dokuz tane rakam var diye.
Batırdın bizi.
Ay. Rakam sayı bizim memlekette aynı olduğu için.
Sepeti onaylıyorum.
Onayla. Kol gibi girsin bakın. Gene kelebeklenmeye başladı. Ne anasını hamuru görürse.
Okey baby. Sipariş verildi.
Tamam gelsin de bir bakalım ne gelecek. Kapatıyorum. Sipariş gelince devam ederiz.
Bye bye.
Çiğ köftenin siparişleri geldi. Hanım. Hanım.
Hadi yiyelim bakalım ne kadar acılı.
Ay, bakalım ne olacak. Evet, açalım bakalım şu çiğ köfteler ne olacak.
Acı kokuyor resmen.
Acı mı kokay? Yoksa götü mü kokay?
Buyur bey.
Allah razı olsun canımın içi.
Dinle lütfen.
Hmm, bakalım ne yiyeceğiz çok merak ediyorum. Çok boktan bir şey olduğu belli.
Kocayı dinledik bakalım ne oldu. Ne karıştırdı içine acaba?
Oğlum ben sana her zaman koca dinlenmez diyor. Aman koyayım, acı kokuyor resmen. Meksik.
Ayran da vardı bunun içinde ama kola var.
Nasıl ayran vardı?
Ayran artı kolaydı. Ayran menüydü.
Doritos çiğ köfte, dürüm Doritos'lu, orta acılı göbek
Hmm.
mor lahana, limon, Afrika ateşi sosu, Coca-Cola şekersiz, yokmuş sanırım.
Ay hep menüde vardı. Siparişlerine bakarız.
Bakarız bebeğim, yanlışsa oyarız, sıkıntı yok.
Bir gibi. Önce acı, sonra soğuk.
Önce sen ye.
He. Önce ben yanayım. Balım hani şey bayanlar önden diye bir laf var. Sen ben önceliği sana tanımak istiyorum.
Yerim be.
Neyse dur bir yiyeyim bakayım.
Kocaman lan bu.
Hmm. Bayağı büyük.
Normal, normal söyledik. Kocaman gelmiş. Ayran yerine kocaman yapmışlar galiba. Hem de çift laf mı nedir?
Hmm.
Bu bizim sipariş değil. <laughs> Karışmış.
Hayırlısı.
İçinde cips var mı bari?
Var var. Doritos var, ufalanmış Doritos geldi ağzıma.
Hmm. Şimdilik hiç acı değil.
Hmm. Ben bunun içinde mor lahana da göremiyorum. Hmm, varmış burada var. Gördüm.
Şapkayım çok.
Hmm. Saklım kayınço.
Bu arada biz diyetteydik.
Hı hı.
Saat on. Biz bunları yiyoruz. Millet saat on yatak on yapar.
Bir şey olmaz. Yakarız bir onları, yakarız yakarız.
Abi yubi.
Hmm.
Başladım acılar.
Ne?
Başladık.
Hani lan bunun Afrika ateşi?
Kandırıldık.
Hı hı. Bayağı. Acı değil bu. Tavsiye etmiyorum. Ha, normal çiğ köfte
Bizim değilsin.
Afrika ateşi dedi. Ben dedim acıdır. Hiç de değil yani. Alakası daha yok. Bu da böyle bir denemeydi. Görüşürüz.